Herkese merhaba arkadaşlar umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün karşımda Mustafa diye bir takipçim var arkadaşlar. Arkadaşlar bugün onunla vs atacağız. Mustafa arkadaşlar 7000 kupa. Bakalım arkadaşlar kim yenecek? İlk önce arkadaşlar Brock'la bakalım kim yenecek arkadaşlar. Mor Cennet'te vs atacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya sizden 7 like bekliyorum ve atıyorsunuz zaten arkadaşlar. Hadi arkadaşlar yapıştırın like'ları. Bakalım bu eli kim kazanacak? Şu anda Mustafa iyi oynuyor bayağı. Şurada mısın? Bayağı iyi oynadı. Alırsa yani gerçekten 7000 kupa alabilir de yani. Şuradan şurada mısın? Çok güzel. Orada iyi aldım arkadaşlar. Bakalım şimdi kim alacak? Şurada mısın? Şuradan iyi vurdum. O da bana bayağı iyi oynuyor arkadaşlar Mustafa yani. Şurada. Şurada mısın? Çok güzel. Oo <laughs> arkadaşlar yalnız orada ultinin bir tane artık Brock ateş, yani Brock'un ateşi bir tanesi bayağı iyi düştü orada. Şu yalnız çok iyi oynadı. Şurada mısın? Bayağı iyi oynadı arkadaşlar Mustafa şu anda. Tebrik ediyorum kendisine. Alırsa maçı gerçekten efsane. Tamam hiç değmedi, boşuna attı. Taktikleri çok iyi. Taktikleri çok iyi arkadaşlar Mustafa'nın. Şu anda kaçmaya çalışıyorum. Mustafa beni vurma. Şurada mısın? Aga be, vuramadım arkadaşlar. Şurada mısın? Şu anda canım acayip yani. Vurdu. Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Mustafa gerçekten iyi oynuyor. İnşallah 3 maçtan ikisini kazanırım yani. Herhalde şu anda kaçtı Mustafa. Şurada mısın? Şuraya atsam zıpladın ama bana hiçbiri demedi. Şurada mısın? Çok iyi. Şurada. Oo arkadaşlar orada aldım. O da beni aldı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir maçtı. Çok çekişmeliydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar ilk maçı Mustafa kazandı ve şimdi diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi de bit aldık. Bakalım bitle kim alacak? Ben bitle gerçekten güzel oynuyorum arkadaşlar VS'lerde. Ama yani Mustafa gerçekten güzel oynuyor. Kendisini tebrik ediyorum. Bakalım bitle kim alacak bu maçı arkadaşlar. İnşallah bunu alırım. Bunu alamazsak yeniliyoruz arkadaşlar. Yani kısacası yeniliyoruz fullden. <laughs> Yani 2-3 maç yapacağımız için Şimdi şurada mısın? Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Şurada mısın? Şurada mısın? Oo tamam, çok iyi. Şuraya atıyorum arkadaşlar taretimi. Zıplarsa biraz canım da olsun. İlk önce tarete vuracağı için arkadaşlar arkada bekleyeceğim. Şöyle çok iyi, tamam çok iyi. Şu anda bir sıkıntı yok. Ama geldiği anda ultisini atacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şurada mısın Mustafa? Bu maçı ben almam lazım. Şu anda saklandı herhalde. Evet şurada. Şurada mısın? Şuraya ben de basıyorum. Taretime vursun. Şuradan. Ölmemem lazım arkadaşlar benim. Kaçıyorum ben. Çok iyi oynuyor yani arkadaşımız. Bakalım bunda kim alacak arkadaşlar. Şurada mı? İyi, yine biraz vurdum arkadaşlar. Yine güzel vurdum. Şuraya bırakıyorum. Arkaya geçtiği için şurada mı? Çok iyi. Şu anda taretini öldürmem lazım. Tamam, güzel. Zıplayacak. Taretimin arkasında bekliyorum. İlk önce tarete vuracağı için. Şöyle aldım mı? Şurada mısın Mustafa? Arkadaşlar bir sıkamıyorum ya. Heh, şöyle. Tamam. Biraz canım da olsun arkadaşlar. Yine bekliyorum. Dediğim gibi bitle iyi oynuyordum zaten. Aksesuarımı basıyorum. Geldiği anda zaten boşa gitti arkadaşlar aksesuarda. Şimdi şurada mısın? Çok iyi. Yine vurdum. Şurada mısın? Arkadaşlar bitle bayağı iyi aldık Mustafa'yı. Evet arkadaşlar, şu anda durum 1-1. Bundan sonraki maçı alan 3. VS'yi alan arkadaşlar yani kazanacak. Bakalım arkadaşlar 3. VS'yi kim alacak ve hemen diğer VS'mize geçelim. Arkadaşlar şimdi de Rico'ya gireceğiz. Rico'yu kazanan bu 3 VS'nin tümünü yani kazanmış gibi oluyor arkadaşlar. Bakalım Rico'da Mustafa mı kazanacak, ben mi kazanacağım arkadaşlar, onu göreceğiz. İnşallah ben kazanırım. Yani bildiğiniz gibi ben Rico'yla çok iyi oynayamıyorum yani. Burada bayağı bir çekişme oluyor arkadaşlar Rico'yla. Yani ben Rico'yla oynayamıyorum arkadaşlar bildiğiniz. Şu anda çok iyi bastı. Zaten Mustafa da bayağı iyi oynuyor. Rico ile beni alır diye düşünüyorum. Ama ben de onu alırsam gerçekten iyi olacak. Şu anda bir mermi falan değdi herhalde. Şurada mısın? Çok iyi. Arkadaşlar boşa gitti ya hep. Hadi. Evet. Arkadaşlar son anda son bir mermi değdi. Gerçekten güzel. Son bir mermi bayağı işime yaradı. Şurada mısın? Bir ulti kassam çok güzel olacak. Şurada mısın?
Bakalım arkadaşlar bu VS'yi kim alacak? Şu anda 1 dakika var. 1 dakika 10 saniye. Şöyle kaçıyorum ben. Mustafa şimdi bizi öldürür. <laughs> Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bir de donuyorum ara sıra böyle. Şimdi şunun arkasından şöyle ulti kasmış arkadaşlar. Ulti kasmış ve ulti boşa gitti. Çok iyi. Tamam, ulti boşa gitti. Çok iyi. Son mermiler değdi. Buradan çıkamıyorum arkadaşlar. Mustafa beni buradan <laughs> çıkartmıyor. Ben de sıkayım bari şöyle. Heh, güzel, tamam. Arkadaşlar şu anda çok kötü oldu. Çok kötü. Biraz canımın dolması lazım. Tamam, vuramadı. Şurada mısın? Şurada mısın? Arkadaşlar çok iyi. 27 saniye kaldı ve 4-1. Zaten Rico dediğim gibi çekişmeli arkadaşlar. Rico yani bayağı bir zorluyor. Canımın dolması lazım. Canımın dolması lazım. Beni alırsa arkadaşlar maçı yeniyor. Arkadaşlar kaçtı, kaçtı, kaçtı. Kaçtı arkadaşlar. Mustafa kaçtığı için ben de onu alamayacağım. Evet arkadaşlar, bu maçı o kazandı ve son anda yenildik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mustafa bizi yendi ve 2-1 yenildik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye.